Evet tamam.
Geliyor.
Gördüm, doğru Enes'e dönecekler. Ben şu an ortadayım, tam ortadayım. Enes'in üzerine doğru dönecekler gibi. Ben ortada kaldım şu an. Enes sana doğru geliyor. Diyor benim üzerimden geçecekler. Bekle.
Keramettin abi dere boyu geliyor. Dere boyu geliyor. Alçak geliyor.
Bekliyorum yavrum, bekliyorum. Bakıyorum da şu an bir şey yok bende. Görüntü yok, tamam. Yine de yüksekti ya. Yeniden döndüler. Geliyorlar. Çok yüksek geliyorlar ya.